Ben az önceki yere gideyim, tekrar gideceğim. Anasını sikerim, öldürürüm bunu. Bak aralarını ben şimdi nasıl bozuyorum onları. İzlesinler görsünler. Hadi. Neredeydi burayı? Aynen benim araba da orada. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş
Aleykümselam abi, hoş geldin.
hoş geldin.
Hoş buldum kral. Hemen sen sormadan ben.
Geçmiş olsun abi. Hayırdır, neyi var?
Kral araç yağ yakıyor, bir de aracı boyatmak istiyorum ya.
Ee, Savaş abi ben arabayı çek.
Tabii ki. Rasim'cim bir kola alıp kola alıp gelir misin sen?
Buyur abi. Tamam abi, kola alayım.
Kola al da gel sen ya bir.
Abi bir şey ister misin marketten? Reis, reis abi.
Kral sen de bana kısa parlament alırsan iyi olur ya.
Tamam abi, hemen Haşim abiye gidip geliyorum.
Tamam. Kanka araç boyanacak, bir de yağ yakıyor. Yağla sıvısı değişecek aracın.
Tabii ki. Hangi renk olacak araç?
Am pembesi.
Am pembesi. Of.
Hı hı.
Yanar.
Hı hı. Güzelinden böyle.
Aracı şöyle bir içeri alalım ya.
Tamamdır.
Şu yanına doğru.
Hemen alıyorum beyefendi. O, burada da bir araç var. Bu kimin acaba?
Savaş abi, Savaş abi, Savaş abi, Savaş abi.
Buyur. Buyur.
Abi Haşim abi diyor ki o Savaş Usta'na söyle onun yollarını sikerim.
Buyur.
Benim veresiye borcumu ödesin diyor. O borcunu ödemeden hiçbir şey vermem ona diyor. Reis abi senin de sigaranı alamadım abi, hakkını helal et abi.
Bak kendini vurdurmasın bana.
Tamam canım benim, sorun yok.
Neyse git çay getir ya. Şurada vardı çay.
Tamam abi.
<laughs> Sikerim.
Gel biz seninle bir konuşalım reis.
Konuşalım kral. Ya bunu nereden buldun amına koyayım? Tipe bak. Anasını sik.
Mülteci amına koy.
Değil mi? Tipe baksana.
Akrabam.
Amına koyayım.
Baksana.
Kanka yanlış anlama da akraba evliliği gibi çocuk amına koyayım. Tipe bak. <laughs> Hırlı mıdır hırsız mıdır?
Öyle deme alın, alınır.
Tamam.
Öyle deme.
Savaş abi, Savaş abi.
Söyle.
Savaş abi çay yoktu, çaya demledim abi. Çay çıkar şimdi. Reis abi birazdan çay çıkacak abi.
Aferin. Aferin. Amına koyayım
Tamamdır.
Tamam abi.
bizim bir işimiz doğru gitmiyor.
Vallahi abi ya. Tamam ben içeriye geçiyorum.
Ben de arabayı boyayayım o sıra.
Orospu çocukluğu var mı kanka bunda biraz? Yanlış anlama da. Mal.
Al.
Abi benim hakkımda mı konuşuyorsunuz? Ben bir şey duydum ama.
Yok yok.
Yok yok şey, tövbe.
Yok yok orospu çocuk orospu çocukluğu falan dedi abi ama ne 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 oluyor ne ol-
Şey Savaş Bey öyle bir şey dedi. Savaş Bey dedi.
Yok yok.
ne de, bana, bana mı dedi? Bana mı dedi abi?
Akraban falan dedi.
Sana ne diyeyim abi?
Şey dedi. Annesi babası yolladı dedi. Orospu
La sus yalancı, yalan söyleme.
Çocuğu dedi. Bunun annesini de sevmem, babasını da sevmem. Abi yanlış anlama, ben müşteriyim.
Oğlum
Bunu demek zorundayım. Akraba evliliği
Doğru, do-
sen sen niye
zaten dedi.
doğru mu Savaş abi?
birbir, bizi birbirimize düşürüyorsun?
Geçen de herhalde
Sen niye bizi birbirimize
Doğru mu?
bir saniye.
düşürüyorsun?
Annemle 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 babam
Bir saniye abi.
Ol,
kuzen diye abi sen niye millete anlatıyorsun abi? Ha orospu çocuğu muyum abi?
oğlum rahat dur.
Ha abi?
Oğlum bak.
Abi
Amına kodumun piçi seni. He?
rahat durumu var. Hayırdır?
Dur bir saniye, kavga etmeyin. Alo, bir şey diyeceğim bir de.
Oğlum sen niye bizi birbirimize düşürüyorsun?
Bir da bir dakika.
Sen sen niye bizi
Şey dedi ki kral bir de sen herhalde geçen kasadan para çalmışsın.
Sikerim müşterisini de şimdi
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Para çalmışsın.
şeyin de hırsız mıyım abi ben? Hayırdır?
Tamam alo, sakin olun. Tamam, benlik için kavga etmeyin. Para çalmışsın. O parayı da anasının amına soksun dedi. Yanlış anlama.
Oğlum sen
O.
Ne diyorsunuz oğlum siz?
niye bizi birbirimize düşürüyorsun lan?
O.
İkinizin de amına koyarım şimdi ha.
Şu elimde gördüğün sopayı var ya, elimde gördüğün sopayı sana sokarım bak.
Sikerim belanızı. Kimi? Sen bizim aramızı mı bozmaya çalışıyorsun abi? Ne ayaksın ya?
Hayırdır birader?
Yok kral, estağfurullah.
Savaş abi benim için hem öyle demez ki.
Ya bırakın, bırakın beni.
Bırakın beni mi var? Sen gel buraya, gel gel.
Vurma, vurma.
Savaş abi vur şunu amına koy. Gel gel buraya, gel gel. Gel lan buraya.
Ya.
Gel gel buraya gel.
Gel buraya. Gel lan buraya.
Hey hey bro, hey bro, ay bro, sakin bak, canımı sıkmayın.
Bro kim lan?
Emanet yanımda bak, canımı sıkmayın, ananızı takınızı
Olsa kaç
Emanetini.
sikerim.
yazacak lan?
Aa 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 abi emanet
Bırak lan, amınıza korum sizin. Geçin lan şöyle. Geç lan oraya. Geç lan şuraya. Çık, gö- dur lan şurada. Gir lan içeri. Kanala abone olmak ücretsizken aşağıdan bir abone olup bir de videoyu beğenirseniz çok makbule geçer. Alta yorumlarda salak salak bir şeyler yazın ki beni mutlu edin be kardeş. Allah'a emanet, videoya devam ki. İçeri gir. İçeri gir. Amına korum senin, içeri gir. Geç lan içeri. O amına kodumun Velidistanlısı nerede? Geç lan onun yanına. Sikerim belanızı lan. Siz kimsiniz oğlum?
Abi abi ben bu orospu çocuğunu sevmiyorum zaten.
Geç lan şuraya, kafana sıkarım mermiyi.
Abi yok yok. Abi bak vallahi abi.
Siz ne biçim konuşuyorsunuz lan?
Abi bu dedi bana, o gelen müşteriyi zorbalayacağız dedi abi, yemin ederim.
Sen niye bizim aramızı bozuyorsun? O biçim konuştuk.
Lan.
Abi kim aramızı bozuyor? Siktir git, sen benim hakkımda hep öyle konuşuyorsun.
Sikerim seni.
Abi haklısın vallahi, sen müşterilere hep benim için küfür ediyorsun. Şerefsiz köpek. Sikerim senin gibi kuzeni, annemin seni
Bu muydu o?
Oğlum
senin yanına gönderdiği günün Allah belasını
Bir dakika. Bir dakika. Kardeşim benim kendi otogolerim var, ben seni yanıma alacağım.
ver.
Maaşının üç katını vereceğim.
Ama Tamam abi, bana zaten abi maaş da vermiyor abi.
Böyle orospu çocuklarıyla da
Bana günlük iki tane peripellalı ekmek, bir tane Niğde gazozu veriyor bu orada.
amına ko
Hazırlarım, çayını da getiririm. Fakir abi bu orospu çocuğu zaten.
Geç lan sen de. Amına kodum.
Bakkala üç aydır borcunu
Ya gerizekalı, anneyle kuzenler evlenir mi amına koyayım? Al senin gibi bir çocuk doğurmuş. Tipini siktiğim.
ödemiyor. Abi sevmişler işte.
Geç lan önümden. Geç.
Öyle geçtim geçtim abi.
Geç lan sen de. Geç. Amına kodumun sala. Geç. Çık lan kapıdan. Lan çıksana.
Geçtim abi, çıkıyorum.
Senin de amına korum çocuk. Duydun mu? Al bunu.
Abi işe alacaksın değil mi?
He, alacağım alacağım. Gel şuradan bir arabayı çıkartalım.
Tamam.
Atla. Gel gel atla. <clears throat>
Abi bu namussuz var ya bana neler neler yaptı ya.
Ya seni bu tecavüz ediyordur.
Kadınların yanına götüreceğim seni diyor. Abi tecavüz bana zaten küçükken abi bizim bir de bunun bir tane büyüğü var abi Kadir diye otizmli. Yaz, yazın böyle her gün beni tecavüz ediyordu abi.
Puh amına kodumun götü. Puh amına kodumun götü.
Vahşi.
Allah Allah.
Evet abi ya bunların ailesini sikeyim orospu çocuğu bunlar.
Vay amcık. Yapılır mı bu sana be?
Buradan nereye gidiyoruz Rahat Reis abi? Ya abi orospu çocuğu bunlar. Diyorum ya para bile vermiyordu bana ya. Her gün çikolatalı ekmek sürüp veriyordu al diyordu maaşın diyor.
Allah Allah.
Şerefsiz. Evet abi evet.
Neyse ben şimdi sana bir güzellik yapacağım. İlk önce bir sana peşin bin dolar para vereceğim.
Harbi mi diyorsun abi?
Harbiden. Sonra bir posta kayacağım. Sonra iki bin dolar.
Abi sen adamsın ya.
Araba çıkmıyor. <laughs> Ananı sikeyim, araba gitmiyor.
Abi benim araba biraz güçsüz. Bu, bu orospu çocuğu bana şey dedi. Bu arabayı sana hediye ediyorum dedi. Hediye ettiği arabaya bak abi.
Gel bak bura benim. Gel şimdi sana bin dolar para vereceğim. Bir posta kayacağım ama helal et.
Abi abi
Geç lan şuraya, kafana sıkarım geç.
abi abi bak abi ya.
Geç. Domal. Domal dedim.
Abi yapma gözünü seveyim.
Kardeşim domalıyor mu domalmıyor mu? Ya bir siktir git amına kodum akraba evliliği seni ya.
Abi abi. Abi nereye gidiyorsun?
Ananın yanına gidiyorum.
Ben de abi ben de geliyorum.
İn lan aşağı.
Ben de gidiyorum abi.
O iplerini
Annemi zaten en son bayramda da gidemedim abi ya.
annenin yanına gidiyorum kardeşim. Annene kaymaya sen verme.
Tamam ben de bayram. Abi ne diyorsun ya? Abi!
Abinin amına koyayım.